Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte otomatik host nasıl yapılır onu göstereceğim Silves Proxy'de. İlk öncelikle şöyle no tags ve host. Şimdi arkadaşlar, ben normal simlerde yapacağım. Aslında burada BGLBet %5 olduğu için ben normal, artık herkes yapabilecek. Slash post 1 yazdım buraya. Geldim buraya, slash post 2 yazdım. Tags ayarlıyorum şimdi. Burada zaten biri buraya yaptık. Bunu zaten kullanmayacağız. Buraya 10.0 yapıyoruz artık. Her proxy değişkenlik yapabilir ama genellikle 10 olacak burası. Sonra buradan wrench'i tıkladık. Burada right click kick olacak. Bunu da şöyle yapacağız. Adamlar artık çektiğimiz şöyle çekeceğimiz olacak. Sonra sağ tıkla da öldürmüş olacağız zaten. Şimdi hotkeys yazıyoruz. Yazdıktan sonra slash buraya artık mouse'unuzun makro tuşu varsa, yani öneriyorum onu. Onu yapıyorsunuz. Ben mouse X button diye düşüyor. Mouse'un farklılığına göre değişebilir. Burada slash win 2 yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra buraya isterseniz, yani ben şey olsun diye buraya mouse'un tekerlek tuşuna basıyorum. Slash diyorum. Böyle arkadaşlar. Kısacası şöyle hızlıca adam.